Evet, Evrencik köyü. Yukarıdan kuş bakışı. Böyle. En son buraya kadar gelmiş ev. Buradan da görüldüğü gibi böyle en yakın mesafe. Buradan köyün üst tarafı asfaltlı ana yol. Buralar köyün mezarlığı. Böyle ilerliyoruz ana yola doğru. Buralar ifrazlı tarla, arsa. Tabii ki ana yolun hemen karşısı hisseli arsalar. Hasan Hüseyin Balam tabii top oynuyorlar burada. Asfaltta. Evet. Karşı taraf hisseli tarlalar. Burası böyle ifraz sınırı. Burası hisseli tarla. Biz de Allah'ın izniyle buradan bir 250 metrekare tarla almak nasip oldu. Rüzgar gülleri elektrik enerjisi üretiyor.
Böyle geliyoruz. Buradan kadastro yolu buradan böyle karşıya geçiyor buradan. Tam buradan böyle aşağı doğru gidiyor. Bu karşı çalının yarısı bizim tarlada kalacak şekilde. Burası ilk parsel. Böyle yol kenarı göstereyim. Burası ilk parsel. Bu ağaca kadar. Ağaçtan sonra bu çalının yarısı da içerisinde olacak şekilde 250 metrekareye tekamül eden alan bize ait olacak. Böyle hemen ana yolun kıyısı ikinci parsel. Rüzgar gülleri enerji üretiyor tabii böyle. Alan güzel. Hoş. Ana asfalta cephe. Buradan da kadastro yolu var. Ormanın dibi. Karşıda da ağaçlık alanlar var. Yeşil alan, kuş sesi. İnsanın ruhunu dinlendiriyor. Ücretsiz ilahi nameler dinledik.